Siz evleneceğiniz erkeğin maaşı en az ne kadar olmalı?
En az üç yüz bin olsun.
Yeter mi üç yüz?
Yetmez. Daha bile fazla olabilir yani.
Yetmez üç yüz.
Yetmez.
Bir de üç yüz Valla üç yüz olabilir.
dört yüz falan. Tam beş yüz.
beş yüz.
beş yüz bin evet.
beş yüzde geçinirsin rahat rahat.
Geçinirim evet.
beş yüz bin lira maaş alan talipler gelsin seni bulsunlar mı?
Bulsunlar evet.
Teşekkür ederim. En az kaç para olmalı?
E, dolar özellikle. E, o konuda çok netim. Yabancı olması lazım.
Dolar bazında olması lazım.
Evet. E, ortak söyleyelim. En az bir altı bin falan yani.
altı bin dolar.
altı yetmez değil mi? dört bin. Kaç diyeyim ya? Ne bileyim, bayağı lazım yani. Sınırsız olması lazım benim için çünkü çok para harcayacağım kızım. Değil mi Ayko? Gülme artık, konuş sen de.
Kaç para olmalı?
Kaç para olmalı sence?
Bence kırk bin dolar.
kırk bin.
kırk bin dolar olabilir.
iki yüz bin, iki yüz bin dolar.
iki yüz bin dolar.
Evet.
E yirmi iki T L,
Tahmini gelir ha, aylık.
yirmi iki T L asgari ücretle alanla evlenir misin? No, no, no.
No.
Kullanmıyorum.
Evleneceğiniz erkeğin maaşı ne kadar olmalı?
beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Böyle elli bin T L falan olur da koca yok ki abi. Hangi sevgilimiz yok.
Neden yok koca?
Yok abi. <laughs>
Millet evlenmeye bir yeri mi tutmuyor?
E, aynen öyle.
E ne olsun, ekonomi kötü.
<laughs> Yani ne yapacağız? Başka bir şey yok.
Evleneceğin erkeğin maaşı en az ne kadar olmalı?
Hiç fark etmez, yeter ki bulayım abi. Hiç önemli değil.
Bulamadın mı?
Bulamıyorum.
Yapma ya.
Vallahi hiç önemli değil. Yeter ki o beni bulsun.
Sence ne kadar olmalı evleneceğin erkeğin?
Karın tokluğuna yaşamalıyız bence. Geçin, midemiz doysun o kadar. Yeterli bence.
Birimiz olsa yeter diyorsun.
Bir de boyu uzun olsun.
Bizi kandırmasın yeter.
Evet.
Sadık olsun.
Evet, bizi
Evet.
Kaldırmasın.
kandırmasın yeter.
Bir de doğulu olursa çok seviyorum. Ben doğuluyum da.
Benimki de Trakyalı olsun ama esmer de olsun lütfen.
Öğrenciyiz burada.
Maaşı en az ne kadar olmalı?
Yani şu anki durumla asgari ücret asla olmaz.
Yetmez yani.
Yani taş çatlasın altmış yetmiş anca. Değil mi?
Sence ne kadar olmalı evde evleneceğin erkeğin maaşı?
Bence ya bence yetmiş yani.
Yani bilmiyorum.
yetmiş.
Yani evet, o civarda bir şey.
Zaten hayır zaten bir kira aynen o kadar yani olmaz ki.
elliye kira var.
Bu kadar mümkün değil, imkansız.
Ev varsa yeter.
Olmaz yani.
En az altmış.
Yani.
Şartlar zor abi yani şartlar çok zor.
Erkeğin maaşı en az ne kadar olmalı?
Sağlıklı olsun, Lüleburgaz'da olsun, maaşı önemli değil.
Burgazlı mı olsun? <laughs> E, e, evleneceğin erkeğin evleneceğin ma erkeğin maaşı ne kadar olmalı en az?
Yani eğleneceğim erkeğin maaşı ne kadar olursa olsun sevdiğim önemli benim abi. Olur mu abi, gidelim.
Teşekkür ederim.